İnsanoğlu var olduğundan beri şu soruyu sormuştur: Kader varsa özgür irade nasıl olur? Özgür irade varsa kader nasıl olur? Bu zihni karıştıran ama ruhu aydınlatan bir sorudur. Spiritüel bakış açısından kader, ruhun dünyaya gelmeden önce yaptığı ilahi plan olarak görülür. Bu planda hangi ailede doğacağın, hangi zorluklarla yüzleşeceğin, hangi insanlarla karşılaşacağın gibi büyük başlıklar vardır. Yani bir anlamda yaşam yolunun haritası çizilmiştir. Buna karmik plan da denir. Ancak ruh bu plana sadece seyirci değildir. Sen bu planın hem yazarı hem de oyuncususun. İşte burada özgür irade devreye girer. Kader bir nehir gibidir. Sen bu nehrin içinde akan bir damlasın. Nehrin genel yönü belli olabilir. Ama suyun içindeki hareketin, hangi taşın üzerinden geçeceğin, hangi dalgaya nasıl karşılık vereceğin senin seçimindir. İçinde bulunduğun anlarda nasıl davranacağın, neyi seçeceğin, hangi duygularla ilerleyeceğin özgür iradenin eseridir. Bazı şeyler karşına çıkmak zorundadır. Çünkü onlar senin gelişim aracındır. Ama o karşılaşmalarda nasıl davranacağın senin özgür alanındır. Ve işte tam da bu noktada kader ve özgür irade birbirini tamamlayan ilahi zıtlıklar haline gelir. Unutma, kader ruhunun yoludur. Özgür irade ise bu yolda nasıl yürüyeceğini belirleyen pusulandır. Ya da kader çerçeveyi çizer, özgür irade resmi boyar. Evrenin sana sunduğu fırsatlar, zorluklar, dönüm noktaları kaderin bir parçasıdır. Ama bu anlarda ne yapacağın, nasıl hissedeceğin ve neyi seçeceğin tamamen senin ruhsal farkındalığına ve seçimlerine bağlıdır. Kısacası her şey önceden belirlenmiş olabilir. Ama o belirlenmiş yolda yürürken senin adımların özgürdür. Ne sadece yazgının tutsağısın, ne de sınırsız bir özgürlüğün içinde savruluyorsun. Sen ruhunun seçtiği yolda bilinçli yürüyen bir ışıksın.